Ben de sevdim.
Bir tek gülüşüne 100 şiir yazdım. Bir kızı çok sevdim. Bir tek gülüşüne 100 şarkı yaptım. Ankara'nın beste fabrikası oldum. Ne dedi biliyor musun? Mahallenin dedi bütün kızlarını ayarlamak için şiirler yazıyorum dedi. Bana bir şey yazmıyorsun dedi. Ben de bir tek gülüşüne 100 şiir yazdım kıza ne dedim biliyor musun? Sana mı bir şey yazmadım? Günah defterimi dolduran sensin. O zamanlar garibanız, cepte on yok, gökte don yok. Kendime cezveyle süt kaynatıyorum. Kendime cezveyle süt kaynatıyorum. Bildiğiniz üzere süt çok faydalı. Hem kalsiyum var hem D vitamini. Diğer işçilere de süt ısmarlayacak gücüm yok. Onlara da çay demliyorum. Seninki aslan sütü, benimki normal. Duvarda da kötü bir sazım var. O zaman şimdiki gibi telefonlar kameralı değil. Ses kaydı hakkım vardı ha. 52 dakika 36 dakikada yazdım. Bir tane şarkı yaptım ama bunun yeri başka. Öbür dünyada sen yan diyoruz.
Vay be.